Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kutu biriktirdim gördüğünüz gibi 30 tane. Burada da 50 tane altın, savaş kutusu, takım etkinlikleri, 25 tane kutu. Müziği kapayalım. Dükkana bunlardan gelmiş. Neredeydi? Evet, 25 tane güç puanı, 50 tane altın, bir büyük kutu, savaşçı Brock ve 50 tane altın. İsterseniz başlayalım arkadaşlar yavaş yavaş. Önce altınları alalım. Şu elmasları alalım. Altın diyorum. Başka yok. Küçük kutulardan başlayalım şimdilik. Bu küçük kutudan bir şey çıkmadı. Bu küçük kutudan da bir şey çıkmadı. Küçük kutudan da bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Bundan gene mi çıkmıyor ya? Çıkmadı. Çıkmadı. Büyük kutulara geçelim. Aa, şunları almayı. Şunları da alalım arkadaşlar. Karlı mı çıkacağız acaba? Bilmiyorum. Evet, büyük kutudan başlayalım. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Oha. Bir şey çıkmadı. Jackie çıktı. İşte bu. Bir tane. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Var ya, o kadar uğraştım ben. Çok uğraştım ya. Yapma be. Hayır ya. Arkadaşlar, birinci mega kutumu açalım. 6. Gale. Oo. 6. Surge. 5 yazdı ya. Yani bir zahmet. <laughs> Arkadaşlar. Oha. Gale'la Surge çıktı.
Off I go. You got juiced.
Hesaba bak sen.
You got juiced.
Whammy.
Bu hesapta bir şeyler var ya. Arkadaşlar bakın.
Surge Protector!
Burada Jacky çıktı.
No rest for the wicked.
It's party time!
Arkadaşlar, biraz hızlı bir video oldu. Arkadaşlar, burada da var birkaç kutumuz. Buradan. Hayır. Surge'e verelim. Büyük kutu. Brock aldık arkadaşlar. Böyle kutu açımlarının daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Da. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar,
What does this button do?
You got juice!
Old Gale's still got it.
<laughs> Çok iyi. Hepinize bay bay. Görüşürüz.